Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça basit ama gösterişli çıtı pıtı bir sıra oyası modeli anlatmak istiyorum arkadaşlar. Hep birlikte başlayalım. Oyamızın alt zemini bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Öncelikle iki tane zürafa yapıyorum. Modelimizin arasında iki tane zürafa olacak buradaki gibi. İki tane zürafamı yaptım. Buraya bir tane daha zürafa yapıyorum arkadaşlar. Buraya bir yuva oluşturuyorum. Zürafamı yaptım arkadaşlar. Şimdi yapmış olduğum zürafanın içinde geriye dönüyorum. Döndüm. Ve bu zürafanın içerisine 3 tane pırpır yapıyorum. Ve hemen 3. pırpırımı da yapıyorum. 3 tane pırpırımı yaptım arkadaşlar. Şimdi son yaptığım pırpırın içerisine ipimi sabitliyorum. Ve bu pırpırın içerisine 3 tane daha pırpır yapıyorum. 2 ve hemen 3. pırpırımı da yaptım arkadaşlar. Ve hemen yazmamı kıvırarak yaklaşık 2 zürafa boyu mesafe bırakarak aşağıya iniyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yine araya iki tane zürafa yapıp modelimi kuracağım. İki tane zürafamı yaptım. Hemen üçüncü zürafamı yapıyorum.
Yapmış olduğum zürafada geriye dönüyorum. Ve bu zürafanın içerisine 3 tane pırpır yapıyorum. 3 tane pırpırımı yaptım. Son yaptığım pırpırın içerisine ipimi sabitliyorum. Ve bu pırpırımın içerisine 3 tane pırpır yapıyorum. <clears throat> 3 tane pırpırımı yaptım arkadaşlar. Hemen yazmamı kıvırıyorum. 2 zürafa boyu mesafe bırakarak aşağıya iniyorum. Modelimin alt zemini bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi üzerinin yapılışına geçelim. Şimdi modelimizin üzeri için renkli ipimi aldım arkadaşlar. Modelimi tersine çeviriyorum. Ve burada üçüncü yaprağımızın en ortadaki yaprağıma, yani ikinci yaprağıma, ikinci pırpırıma ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledim ve oyamı düzüne çeviriyorum arkadaşlar. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Hemen ikinci pırpırımı yapıyorum. İki tane pırpır yaptım arkadaşlar ve bu son yaptığım pırpırın içine ipimi sabitliyorum. Ve buraya pırpırın içerisine küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım ve aşağı inerek pırpırımı tamamlıyorum. Ve hemen bu pırpırımın içerisine bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Modelim tamam arkadaşlar. Şimdi fazlalık ipleri keselim.
Hemen diğer rengimi de göstereyim arkadaşlar. Yine renkli ipimi aldım. Yazmamı tersine çevirdim, yani modelimi. Ve ortadaki üstteki pırpırların ortadaki pırpıra ipimi sabitliyorum. Daha sonra bunun içerisine iki tane pırpır yapıyorum. Bir ve ikinci pırpırımı yaptım. Son yaptığım pırpırın içine ipimi sabitliyorum. Ve hemen buraya minik bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra aşağıya pırpırımın içine iniyorum. Ve hemen yanına bir pırpır daha yaparak modelimi tamamlıyorum. Ve fazlalık iplerimi kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde rengarenk yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben diğer renkleri de tamamlayayım. Ondan sonra size bitmiş halini göstereyim bunu. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Oldukça çıtı pıtı güzel duran bir model. Yani benim çok hoşuma gitti. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz benim için önemli. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.